Merhaba, ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Anlatmalıydım aşkıma her şeyi dosdoğru. Bir taneciğim, biriciğim, tek gerçeğim. Kasise giren aracın selektör yaptığını zannedersin ya. Ben de öyle vurulmuştum sana. Hani seninle yemeğe gitmiştik. Çok sağlam hesap geçirmişlerdi bize. Ben de senden borç istemiştim. Ama senin göz bebeklerin büyümüş, yanıma sadece bir kimlik almışım diye çirkefleşip yalan söylemiştin bana. Beni rezil etmiştin orada. İşte memleket de benim durumumda. İşler hiç iyiye gitmiyor sevdiceğim. Ülke, aile, pide, lahmacun salonu mantığıyla yönetilince ne bekliyorsun ki ekonomide? Ekonominin ciğerini söküyorlar. Biz de ekmek banıyoruz haliyle. Yine de sakin olmalı sevgilim. Adamların alanı ekonomi. Son faiz bükücü bir şeyler denedi. Apartman mantolamaya gider gibi faizleri indirdi. İş çığırından çıktı. Benim kredi kartı misali ülkenin de limiti bitti. sekiz yüz seksen milyar liralık ek bütçe çıkartıldı. Oysa söz vermişlerdi. Herkes kafes pirzola yiyip kemiğini sıyırmadan atacaktı. Bebeğim, hani o yıldızlı gecelerde bana anlattığın kuş olup uçma hayalim var ya. Ülke gençliğinin yarısı ülkeden uçma hayallerinde. Yani yalnız değilsin bu alemde. Ya benim hayalim hep Google ofisi gibi kaydıraklı salıncaklı bir yerde çalışmak istemiştim. Azmettim, çocuk parkında simit satarak bunu gerçekleştirdim. Eksik kalan tek parçam sensin. Üst kat komşusunun dört nala koşan çocuğu gibiydin. Kız kaçıran gibi gittin. Seni CİMER'e şikayet ettim. Ülke ekonomisi gibi sen de benim için bittin. Kes ağlamayı, koyarım bağlamayı. Bırak anlatayım ekonominin geldiği son noktayı. Nasıl bilirdiniz Türkiye ekonomisini? İyiydi, kırılgandı, naifti. Hayalleri vardı. Şahsım inatlaşmaya başladı. Çok yüklenince dayanamadı. Yoğun bakıma alındı. Doktorlar her an un, yağ, şekeri hazır tutmamızı istedi. Önce kredi derecelendirme kuruluşlarından Fitch geldi. Daha nereye kadar düşürebilir ki diyorduk. Kredi notumuz don lastiği bile üretemeyen Afrika ülkelerinden daha düşük seviyeye çekildi. Şu anda seyredenlerden kaçı Lesotho diye bir ülke duydu? Bakın onu bilmiyorum ama kendisine büyüteçle bakarsanız Afrika'nın aşağısındaki o nokta. Hah, işte Türkiye ile aynı kredi notunda. Yetmedi, Türkiye'nin kredi notu negatif olarak belirlendi. Burada şair durun daha bitmedi, düşürmelere doyamadım sizi demek istedi. Zaten dibi görmüşüz, kimse iplemedi. Esas hikaye C D S denilen nane. Defalarca anlattım ama bu sefer konuyu biraz daha açalım. Credit Default Swap. Böyle deyince sanki daha havalı oluyor. Ama anlamı yürek burkuyor. La Casa de Papel'de bile adamlar İspanya'yı batırmak için plan yaparken C D S üzerinden çalışıyorlardı. Lafı gelmişken İspanya'nın C D S'i bugün altmış yedide bu arada.
Ve daha da önemlisi, risk primi birdenbire sekiz yüz puanın üzerine fırlayacak.
Peki bu ne demektir?
Birkaç saat içinde İspanya fon alamayacak, ödeme aczine düşecek ve iflas edecek.
Doğru. Ve işte bu domino etkisi hükümet üstünde büyük bir baskı yaratacak. İşte aynen böyle.
Adamlar sekiz yüzde İspanya batar diyor, bizimki dokuz yüzde. Türkçe anlamı ekonomide işimiz duaya kaldı. Risk priminin artması ülke ekonomisinin kötüye gittiğinin somut ispatı. O kadar ki bir zamanlar farkındaydı ülkenin ekonomisti.
Güven ve kredibilite kazanımına daha fazla odaklanacak, ülke risk primini düşüreceğiz.
Hani dünya piyasalarından borçlar arıyoruz ya. Doğalgaz, petrol almak, yatırım yapmak, şu bu için ama daha da önemlisi Türkiye'nin dört yüz elli iki milyar dolar borcu var şu anda. İşte bu C D S fiyatlamaları bize diyor ki Türkiye'nin borçlarını ödeyememe riskinin sigorta primi çok tehlikeli yerlere geldi. Bakın ülke ekonomisini on bir yıl boyunca yöneten Ali Babacan C D S hakkında hem de bundan bir ay önce çok daha düşük seviyedeyken ne demiş?
Türkiye'nin temerrüt riskini yani iflas riskini gösteren beş yıllık C D S yani kredi temerrüt takas oranı tam sekiz yüz otuz altı baz puana çıkmış durumda bugün. sekiz yüz otuz altı baz puan. Bu işin şakası yok. Ben gördüm çünkü bunu. Dünyada pek çok ülkede gördüm. O iflasın, temerrütün ne olduğunu biliyorum. Perişan olur herkes. İnanın yaşanacak bir ülke olmaz Türkiye ondan sonra.
Bu C D S'ler de kredi notlarına benziyor ama farklı dinamiklerle çalışıyor. Borç veren sermaye sahipleri hem ona hem buna bakıyor. Kredi derecelendirme kuruluşları. Notumuzu düşürürse finansman bulabilmemiz zorlaşıyor. Borç arıyorsunuz, borç verenler geri alacağına dair garanti istiyor. İşte o risk primi. İşte o risk primi de C D S. Peki nasıl fiyatlanıyorlar? Neye göre belli oluyorlar? Devletlerin borcunu ödeyememe riskini almak istemeyenler genellikle yatırım bankaları üzerinden verilen bu hizmetten faydalanıyorlar. Yani organize bir kurum yok. Bir çeşit borsa. Alıcısı var, satıcısı var. Ve Bloomberg, Reuters gibi finans terminalleri sigortalayanlardan aldıkları oranları ekrana giriyorlar. Anlayacağınız devletler pek müdahil olamıyorlar. Yoksa bizim kamu bankaları çoktan satışa geçmişlerdi. Türkiye'nin C D S'i yüz elli ama kazın ayağı öyle değil. dokuz yüze kadar çıktı. Bunun finansal piyasalardaki matematiksel anlamı Türkiye yüzde kırk beş ihtimalle borçlarını ödeyemeyecek. Ha, C D S'imizin bin yüz puana çıkması durumunda ödeyememe riski de yüzde altmışta. Artık hikaye abi bu adamla iş yapılmaz değil. Bu adamı yolda görsen selam verme kıvamında. Niye böylesine fırladı peki? Merkez Bankası şirketleri arayıp hacı biraz daha dolar boz da aramız bozulmasın falan diyor. Nitekim merkez besle kargayı satsın lirayı alsın doları gözüyle bakıyor şirketlere. Ellerinde döviz namına ne varsa almaya çalışıyor. Ve enteresan gelişme olarak doğal gaz almak için kamu kuruluşu BOTAŞ bizi kıskanan Alman bankasından borç istedi. Neyse ki banka üç beş bir şey ateşledi. Yine dosta endişe, düşmana neşe kaynağı olduk.
Yatırımcılar ulan acaba diye tırstı, C D S'ler fırladı. Hayırdır, Merkez Bankası'nda döviz mi bitti? De abuk sabuk bir faizle dokuz yüz yirmi beş milyon euro borç almaya gidildi. Gerçi Somali'ye bir milyar dolar yardım ederek müthiş bir iş yaptık, o ayrı tabii. Peki C D S'in dokuz yüze gelmesi bizi nasıl etkileyecek? Önce Amerikan tahvillerine bakıyoruz. Peki Amerika Türkiye ile aynı ekonomi mi? Bana mı içiniz rahat borç verirsiniz, Rahmi Koç'a mı? Aynı hikaye. Amerika iç borçlanma senetleri yüzde üç ile fiyatlanıyor diyelim. Türkiye'nin ya ödeyemezse riskine karşı sigorta primini de ekleyelim. İşte Türkiye'nin C D S'i burada devreye giriyor. O dokuz yüz puanlık C D S için borca yüzde dokuz faiz ekleniyor. Haliyle dolar bazında ödeyeceğimiz kredinin faizi yüzde on ikiye çıkıyor. Burada bir iki istisna dışında en ucuza ülke hazineleri borçlanırlar. Arkalarında koca devlet vardır. Yani siz bankaların, şirketlerin borçlanma oranlarını hiç sormayın. Devlet dolar bazında yüzde on ikiden borçlanıyorsa üzerine iki üç puan daha ekleyin. Dolar bazında yüzde on dört, yüzde on beş kredi faiziyle nasıl ayakta kalacaklar? Onu irdeleyin. Bugün için hesapladığımız yüzde on iki kesin faiz oranı değil. Daha yüksek veya daha düşük olabilir. Kimi sigorta yapmak istemez. Risk alır, daha çok para kazanır. Kimi sigorta ile uğraşmak istemez. Hiç kredi vermez. Kimi bulmuşum böylesini iyice sıkıştırayım der. Daha fazlasını ister. Genellikle borcun bir kısmı için sigorta alınıp karı arttırma çabasına girerler. Ha, hepsini topla, artı eksi bir puan fark eder. Ya bu faizle borçlanmayalım o zaman, deli miyiz biz? Nefis fikir. Ama mevcut borçları ödememiz veya döndürmemiz gerekiyor. Türkiye'nin dört yüz elli iki milyar dolar dış borcu var. Ha içeride de sürüyle dolar borcu var ama onları saymıyorum. Bunun iki yüz on iki milyar doları kamuya ait. Kalan iki yüz kırk milyar dolar finansal ve bankacılık sektörü ağırlıklı olmak üzere özel sektöre ait. Peki borcun kamu veya özel sektöre ait olması fark eder mi? Bize ne, biz kamudan sorumluyuz. Özel sektör almış ödesin denilebilir mi? Fark etmez tabii ki. Neden? Özel sektör dışarıya borcunu Türk lirası olarak ödemeyecek ki. Elinde olan Türk lirasını dövize çevirecek, yurt dışına yollayıp kapatacak veresiye defterini. Peki şirket kazandığı Türk liralarını verip dövizi kimden isteyecek? Bozdurduğu kurumdan, yani bankasından. Banka kimden isteyecek? Merkez Bankası'ndan. Zira elinde döviz kalmamışsa Merkez Bankası neyi verecek? Merkez Bankası'nın net rezervi eksi altmış beş milyar dolar. Yani tükenmiş bir kıymetin rasyonel fiyatı olamaz. Hani fazla bastın damacanaya, dur artık diye yalvarırsın ya. İşte Merkez Bankası nezdinde dolar o durumda. Dur artık, artma. Oysa dolar yarın yirmiye çıksa kimse şaşırmayacağı gibi talep de durmaz dolara. Hayır, ne yapacak parayı doları satsa? Elinde Türk lirası olan herkes papaz kaçta oynuyor. Kimse elinde tutmak istemiyor. Herkes birbirine iteliyor. Haliyle bize bir yerden yüklü bir döviz gelmeli. İşte bu sebeple doları düşük tutmak adına erittikleri yüz yirmi sekiz milyar dolar çok büyük hataydı. Hatayı bırak, ihanetti.
Dondurmayı dışarıda bırakırsın erir de milyarlarca doların erimesine ne demeli? Bir acayip durum yok mu sizce de? Türk lirası borcun yüksekse enflasyonu göze alıp para basıp ödeyebilirsin. Nitekim öyle yapıyorlar. Peki basmadığın bir para birimini nasıl ödeyeceksin? Ya yatırım çekeceksin ya borç bulacaksın. Ya da turizm ve ihracatı patlatıp kaynak yaratacaksın. İnceleyelim. Öncelikle yüksek ihracat için yüksek ithalat gerekiyor. Ve bu durum daha fazla döviz kıtlığına yol açıyor. Sistemsel bir sorun. Kökten değişmesi gerekiyor. İhracatı kökünden, ithalatı özünden değiştirmeli. Turizm rakamlarına gelirsek şaibeli ve yetersiz. Eh haliyle bu C D S dediğimiz batma riskine ne yatırım geliyor ne doğru dürüst borç bulunuyor. Kalite devamlı düşüyor. Yurt dışıyla yapılan swaplar falan hikaye. Sadece makyaj. Bozduramazsın onu istediğin yerde. Haliyle likitte krizi baş gösteriyor ülkede. Bakın hiç karışmasalar, öyle faizi tutup dövizi bastırmasalar dolar nispeten yukarıda olsa dengelenirdi. Ha bir de faizleri enflasyona göre ayarlasan millet dolar fiyatını canı gibi takip etmezdi. Tam anlamıyla batırdılar, sıvayamadılar. Zaten sadece bu sebeple uzun süredir yabancı yatırımcı Türkiye'ye vebalı muamelesi yapıyor. Son üç senedir milletin imanı gevredi. Hala tünel ucunda umut yok. Yine de çıkıp meydanlarda biz C D S'i dokuz yüze çıkardık diye seslense helal olsun size diyecek. En az on milyon kişiye de selam olsun. Bu grupta zombilerdeki o muhteşem birlik ve beraberlik duygusu hakim. Bulgur pilavının yanında nefes almayı mükemmel bir yaşam tarzı sanıyorlar. Elden ne gelir? Türkiye'nin ise C D S'le ilk büyük sınavı Eylül ayında. O zamana kadar yeni sermaye kısıtlamaları, turizm desteği ve az borç ekstresi gelmesi sebebiyle nispeten idare edilebilir. Eylül ayında hazinenin ödeyeceği iki buçuk milyar dolar var. Bu dış borç ana para ödemesi. Özel sektörle beraber üç nokta üç milyar dolar. Muhtemelen borç almak için yabancı bankalara bize borç bulur musun diyecekler. İşte orada Türkiye yeni bir rekora imza atıp tarihinin en yüksek oranıyla borçlanacak. Neden? Hiçbir şey olmasa bile Amerika ile Avrupa arada faiz arttıracak. İşte bu bizim borçlanmayı daha da pahalandıracak. İşin açıkçası bu durum bizden sonra tufan diyen yönetimin pek de umrunda olmayacak. Ha yüzde on üçle borçlanmış ha yüzde yirmi üçle. Kazanamazlarsa borcu gelen ödeyecek. Kazanırsa zaten laf edenin adresi Silivri. Doların artık seviyesi değil, elimizdeki miktar önemli. Likidite hızla kuruyor. Nitekim ülke şimdiden bilinmeyene doğru yelken açmış vaziyette. Tebriklerimi sunuyorum emeği geçen herkese. Ve videonun sonuna geldiğimizde bir önceki Suriyeliler videosu için yok efendim durumumuz yoktu seyredemedik, vay efendim kapı çaldı sonuna gelemedik diyenlere bir daha bakmalarını öneririm. Keşke tek sorunumuz ekonomi olsa. Ama abone olmanız en büyük dileğim. Alt tarafı aşağıdaki tek tuşa basıp destek atacaksınız kardeşinize. Karanlığa katılacaksınız bu hareketle. Kalbim sizinle, güç bizimle. Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararından sonra canlı yayında görüşmek üzere.
Kara Murat benim! Kara Murat benim!